Hepinize merhabalar. Uzun bayram tatili sonrası borsada ilk haftayı geride bıraktık. Bazı ekonomik veriler açıklandı. Kısaca onlara değinerek giriş yapalım. 5 Nisan haftasında Merkez Bankası verilerine göre yabancı yatırımcılar hisse senedinde alıcıydı. 163 milyon dolar civarında hisse senedinden 86-87 milyon dolar civarında da devlet iç borçlanma senetlerinde alışları olduğunu görüyoruz. Yani son dönemde borsadaki yukarı hareketlerin sebeplerinden bir tanesi de bu yabancı alışları olduğunu söylemek yanlış olmaz. 21 Mart'taki PPK toplantısında işte 500 puanlık faiz artırımı sonrası yabancı yatırımcının hisse senetlerinde toplam alışları 1 milyar doların üzerine çıktı. Bir miktar bu faiz artışının yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çeker bir etki yarattığını söyleyebiliriz. Seçim öncesi dolarda hareket olur mu sorusu çok geliyordu. Hatta eski yayınlarımızı izleyen takipçiler bileceklerdir. Bu soru çok geldiğinde ben de şunu söylüyordum. Ekonomi yönetiminde bir değişiklik olmayacak. Genel seçim sonuçları işte genel ekonomik politikayı değiştirmeyeceği için ya da ekonomi yönetiminde bir değişikliğe neden olmayacağı için uygulanan politika değişmediğinde de kurda bir hareket beklenmemesi gerekiyor diye söylüyordum. Bu anlamda seçimler sonrası böyle bir hareket olmadı. Yani kurda bir hareket olmadı. Olmadığı gibi hatta gerilemeler bile gördük. Haklı olarak Merkez Bankası da bu fırsatı kaçırmadı bu dönemde. Toplam rezervleri mesela son rakamlar 12 Nisan'la sona eren haftada 1,5 milyar dolar artışla 128 milyar dolara yükseldi Merkez Bankası'nın. Yani rezerv artırmaya başladı Merkez Bankası. Net uluslararası rezervler 21 milyar dolara çıktı. Swap hariç net rezervlerde aşağı yukarı eksi 57 milyar dolara yükseldi. Eksi 65 milyar dolarlardan eksi 57 milyar dolara yükseldi. Böylece son 2 haftalık süreçte toplam rezervlerdeki artış 5 milyar doları geçti. Net rezervlerde de yine 6 milyar dolara yakın bir artış oldu. Zaten ekrandaki grafikte de son dönemdeki hareketi görüyorsunuz. Burada tabii ki Merkez Bankası'nın rezervlerinin artması sadece Merkez Bankası'nın döviz alışları değil, altındaki sert hareketinde etkisi var orada. Altın rezerviyle birlikte bu artışı görüyor. Ama dövizle ilgili bir rakam daha vereyim. O da Merkez Bankası'nda yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı parite etkisinden arındırılmış olarak 4,6 milyar dolar azalış gösterdi. Ne demek? Bu seçimden önce dövizin yükseliş beklentisiyle satın alınan dolarların seçim sonrası kurda bir hareket olmadığı için tekrar piyasaya satış yoluyla geldiğini aslında bize gösteriyor. Burada son dönemde tabii faizlerde bir artış var ama kredi faizlerinde de çok büyük bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Burada Merkez Bankası verilerine göre yine 12 Nisan haftasında 3 aya kadar olan vadeli mevduat, ki vadeli mevduatın en yoğun olduğu bölüm burasıdır. Burada faizler 65'lere yaklaştı. Yani %64.78 son resmi rakama göre. Ticari kredi faizlerinde de yükseliş devam ediyor. İşte 67'nin üzerinde ticari kredi faizleri. İhtiyaç kredi faizleri de %83'leri buldum. Kredi faizi ile mevduat faizi arasındaki o makas hala azalmakla birlikte korunuyor. Dolayısıyla bankacılık sektörünü olumlu etkileyen bir gelişme bu da. Bu rakamı da paylaşmış olayım sizinle. Şimdi önümüzdeki hafta yine Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplantısı var. Bu faizlerden falan bahsedince bu 25 Nisan'daki toplantıdaki beklentiye bakmak gerekiyor. Burada en son politika faizi 50 oldu biliyorsunuz, 45'ten 50'ye yükseltmişti Mart toplantısında. Burada faiz koridoruyla bu 500 puanlık faiz artışını aslında 650 puan olarak okumak lazım. Tabii bunun etkisi hemen olmuyor. Yani piyasaya ya da ekonomi üzerindeki etkisi hemen olmuyor. Bir kere toplumun enflasyon üzerinde faiz artışı var demesi lazım ki tasarrufa gitsin insanlar. Normalde faiz kararı 12 ay sonraki beklentiyle oluşturulur. Bizde 12 ay sonraki faiz beklentisi o kadar düşük ki bunun inandırıcılığı kalmamış oluyor aslında. Ancak daha hızlı sonuç alınmak isteniyorsa böyle sembolik seviyede işte 50 puanlık, 100 puanlık faiz artırılma ihtimali var diye ben düşünüyorum açıkçası. Özetle hani bu konu toplumun ekonomideki dönüşüme ne kadar inandığı ve kabullendiği ile çok yakından ilgili. O nedenle faiz seviyesi enflasyonla mücadele etmek için yeterli olmakla beraber iç talebin kısılması için şu anda toplumu ikna edecek seviyede olmadığını bize gösteriyor. Genel olarak Merkez Bankası faiz artışlarına başladığından bu tarafa kararların en hızlı aktarımını sağlayan yatırım aracı para piyasası fonlarıydı. Son dönemde de faizler yükseldiği için bu para piyasası fonlarına çok ciddi ilgi oldu. Burada Osmanlı Yatırım olarak önerdiğimiz iki tane para piyasası fonunu size belirtmek istiyorum bugünkü yayında. Birisi BGP kodlu Ak Portföy 3. Para Piyasası Fonu. Diğeri de FIBA Portföy'ün FIL kodlu para piyasası fonu. Şimdi burada bu fonların son dönemdeki mevduat karşılığı getirisi ne olmuş? Onlara bir baktım. Orada BGP'nin mevduat eşleniği 54.9 olmuş. Yani mevduata para koymak yerine bu fonda değerlendirebilirsiniz. Çünkü T0 çalışıyor. Yani 2 gün sonra, 3 gün sonra para lazım olduğunda fonunuzu satarak nakit parayı kullanabilirsiniz. Yine bu FIL'nin FIBA Portföy Para Piyasası fonunun da mevduat karşılığı 52.7 olmuş. Dolayısıyla uzun bir süre vadeli mevduatta para tutmak yerine şu anda bu para piyasası fonlarında paranızı park etmek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Buradan gelelim borsaya. Biliyorsunuz bayram tatili öncesi 9800'e kadar, 9800'ün üzerini gördüğümüz bir piyasa vardı. Borsa İstanbul vardı. Sert bir yükselişle aslında bayram tatiline gitmiştik. O 2-3 günlük hızlı bir hareketti. 8800 ile 9400 bandını bir tarafa kırması gerekiyordu. Aşağıda olabilir, yukarıya da olabilir. 9400 bandını kırdı. Hızlı bir şekilde endeks 9800'lerin üzerine gördü.
Tabii bunun 9800'den sonra bayramdan sonra bir miktar realizasyon oldu. Geri geldiğini görüyoruz. Bunun üç sebebi var aslında. Yani birinci sebep, her hızlı yükselen piyasada bir realizasyon normaldir. Eğer piyasa daha sakin, daha adım adım yükselseydi belki böyle sert hareketler olmayabilirdi ama hızlı yükselen piyasanın realizasyonu da hızlı olabiliyor. Birincisi bu. İkincisi, biz tatilken Amerika'da enflasyon yüksek çıktı. TÜFE yıllık 3.2'den 3.5'e yükseldi ki beklenti 3.4'tü orada. Ocak-Şubat enflasyonundan sonra Mart ayı enflasyon verileri de Amerika'da enflasyonun biraz daha uzun süreli kalıcı olabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla %2'lik hedefe ulaşmada Amerika biraz daha zorlanacak gibi görünüyor. Haliyle bu enflasyon verileri sonrasında hem dolar endeksinde hem faizlerde sert hareketler olduğunu gördük. Piyasaya satış gelmesinin nedeni bu Amerika'daki hem Amerikan borsalarını etkileyen hem de emtiaları etkileyen bu enflasyon rakamlarıydı. Bir üçüncü sebep de aslında Orta Doğu'daki gerginlik. Biliyorsunuz İran-İsrail gerginliği bayram döneminde ortaya çıktı. İsrail'in İran'a bir saldırısı oldu. Cuma günü itibariyle de İran'ın İsrail'e bir misillemesini gördük biz. Ama her iki tarafın hareketlerine baktığımızda da bu hareketler biraz daha kendi halklarını konsolide etmek ya da işte birbirlerine cevap vermek, evet ben buradayım demek adına yapılmış gibi görünüyor. Yani çok ciddi bir hareket yoktu. Bu nedenle piyasaları çok bozmadığını görüyoruz ama hani bu gerginlik ne kadar devam eder? Bir süre daha devam ederse piyasaları etkileyebilir mi? Evet, etkileyebilir. Türkiye açısından İran'ın şöyle de bir önemi var aslında. Halihazırda biliyorsunuz Suriye İç Savaşı'nın etkisiyle Türkiye göç ve terör gibi sorunlarla mücadele eden bir ülke durumunda. Sizin doğunuzda İran sınırı, 534 kilometrelik İran sınırı var. İran'da sınır komşunuzda böyle bir sorun olduğu takdirde bu yine Türkiye'yi ilgilendiren, hem sosyolojik olarak hem de ekonomik olarak ilgilendiren bir konu haline geliyor. Bir de dünkü, daha doğrusu bu yayını cuma akşamı yapıyoruz. İşte cuma sabaha karşı İsrail'in İran'a bir misillemesi olduğuna dair haberlere baktığımızda, evet bu haberler ilk başta bir tedirginlik yarattı. Neden tedirginlik yarattı? Çünkü İran'ın İsfahan şehrindeki havalimanı yakınlarında bir patlama duymuştu. Ve İsfahan şehri uranyum zenginleştirme programları çerçevesinde faaliyet gösteren birçok nükleer tesisin bulunduğu İran adına önemli bir şehir. Ama burada bu tesislerde herhangi bir sorun olmadığı anlaşılınca piyasalardaki etkisi, negatif etkisi biraz daha sınırlı oldu. Şimdi bu üç gelişmeye rağmen endeksin 9800'lerden düzeltme yaşayarak 9400-9450 aralığına doğru geri gelmesine rağmen bu seviyelerde tutunduğunu görüyoruz. 9450 aralığı, 9400-450 aralığı neden önemli? Daha önceki zirve noktamızda.
Ve en son yayınımızda da, hafta içi yayınımızda da ben eğer bu seviye üzerinde borsa tutunabilirse, BIST 100 endeksi tutunabilirse yönün yukarı olacağını, 9800'lere önümüzdeki dönemde zorlayabileceğimizi, hatta geçtiği takdirde de 10.500'lere doğru hareket edebileceğimizi söylemiştim. Hafta boyunca biz bu 9450 seviyesinin üzerinde tutunduk. Cuma günü itibariyle de yine bir tepkiyle 9693 seviyesinden kapanış yaptık. Borsa için yakın vadede en uygun strateji BIST 30 hisseleri içerisinde özellikle de yabancının ilgisinin olabileceği sektörlerde geri kalmış olan hisseler varsa işte bunların çarpanlarına bakacaksınız. Belli bir hikayesi varsa bu hikayeyle birlikte uzun vadeli portföylere eklemek olacak. Yabancı ilgisi dışında yine bu BIST 30 hisseleri içinde iyi bilanço açıklayan, bilanço beklentisi olan, az önce söylediğim gibi iyi bir hikayesi olan şirketler her zaman için portföylerde bulundurulmalı diye düşünüyorum. Yani genel olarak borsadaki olumlu trend devam ediyor. Cuma kapanışı çok iyiydi. Hatta Cuma günü ortadaki gelişmeler nedeniyle düşüşler, sabahki düşüş hacimsiz olmuştu. Ama öğleden sonra gelen tepki daha hacimli oldu. Bu da olumlu bir gösterge. Ben önümüzdeki hafta piyasada yine normal şartlar altında ters bir durum olmadığı ya da önemli bir hadise olmadığı takdirde 9800'lerin zorlanabileceğini ve önümüzdeki hafta içinde 9800 seviyesini geçilebileceği düşüncesindeyim. Nisan'ın sonunda, hatta Mayıs ayının ilk başlarında biz 10.500'lü seviyeleri görebiliriz diye tahmin ediyorum. Kısaca bu haftaki yorumumuz bu şekildeydi. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum.